Yepyeni bir deneyime hazır olun. Geleceğin enerjisiyle tasarlandı. Her detayı özenle düşünüldü. Her köşesi yenilikle buluştu. C W Enerji'nin C W Plus bayileri şimdi yepyeni bir deneyimi hayata geçiriyor. C W Plus bayilerimiz sadece bir satış noktası değil, teknolojiyi, sürdürülebilirliği ve müşteri memnuniyetini bir araya getiren yepyeni bir vizyonun merkezidir. Güneş panelleri, ısı pompaları, lityum enerji depolama sistemleri, on-grid ve off-grid invertör çözümleri, tarımsal sulama sistemlerine özel çözümler, esnek güneş panelleri, kolay yaşam ürünleri ve beyaz eşya entegrasyonuyla geniş bir ürün yelpazesi burada bir araya geliyor. Ve tüm bu teknolojiler solar akıllı ev sistemlerinde bütünleşiyor. C W Plus mağazaları yalnızca ürün değil, entegre enerji çözümlerine birebir dokunabileceğiniz, deneyimleyebileceğiniz özel alanlardır. Çünkü bu mağazalar yeniliği standarda, geleceği sizlere taşıyor. Sakarya C W Plus bayisi çok yakında hizmetinizde.